Arkadaşlar öncelikle herkese çok büyük geçmiş olsun. Ee, gerçekten ciddi bir deprem faciasından kurtulduk. Ee, depremi ne yaptı? Buna bir şey diyemem. Fay hattı olabilir, işte insanların günahları olabilir, zina yaygınlaştı vesaire, artık hiçbir şey diyemiyorum bu konularda. Ama e, şu bir gerçektir ki bu depremlerde oluşan hasarların, tahribatların çoğalmasının, yani daha doğrusu fazla olmasının sebepleri bizleriz. Kimse e, kusura bakmasın. Yani müteahhit geliyor size söylüyor. Diyor ki işte bana arsanı ver, ben sana buradan on iki daire çıkartacağım diyor. altı daire senin, altı daire benim. E, siz de tamam diyorsunuz. Ne de olsa üç tanesi e, kendime ayırırım. iki tanesi çocuklarım için, bir tanesi kendime. Diğer üçünü de kiraya veririm. Ortalama şu an kira fiyatları da zaten on beş yirmi bin T L civarı. on beş bin T L bile olduğunu varsayarsak kırk beş bin T L para yapar aylık. Yani bu kırk beş bin T L aylık para cebime girer. O bir de emekli maaşım varsa bir on beş bin T L, o altmış bin lira güzel para. Çalışmama da gerek kalmaz, mis. E siz bunu böyle düşünürseniz e ne olur? Herkes bina, herkes bina yapa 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 yapa, baksanıza binaların aralarında boşluk bile yok. Ya binalar birbirlerine yapışık. Bir deprem olduğu zaman işte o on iki dairelik bina bir çöküyor. on iki ailenin faciasına sebebiyet veriyor. Ee, müstakil yaşam her zaman daha iyidir. Keşke imkanlar olsa da müstakil hayata geçiş yapabilsek. Ama maalesef ki şu ülke şartlarında müstakil yaşam diye bir şey kalmadı. Yorumlarınızı e, belirtmenizi bekliyorum. Görüşmek üzere.